Evet arkadaşlar, bugün Redball dörtte kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son nerede kalmıştık oğlum?
En son, en son ormanın deliklerine kalmıştık.
Ormanın derinlikleri mi? Tamam, en son ormanın derinliklerinde kalmıştık. Hemen on altıncı bölümde ormanın derinliklerinden devam edelim.
Bak zıplayabiliyoruz, gördün mü?
Şimdi gidiyoruz. Evet, zıplayabiliyoruz. Şimdi
Doink.
yıldızları toplayalım.
Dang, dang, dang.
Hop hop.
Eyvah!
Geliyor mu? Kafasına tang vurdu.
Geliyor.
Bu, bu ne? Tahta, bunu sürükleyeceğiz herhalde. Bu kütük parçasını yukarı çıkacağız buradan. Hop, yukarı çıkıyoruz. Hoppa. Şimdi şu e, buraya nasıl zıplayacağız oğlum? Şuradan mı uçacağız? Şöyle koşarak şey mi, koşarak diyorum. Hız alarak. Hoppa. Tamam. Birinci bölüm, on altıncı bölümü geçtik. Seviye on yediye geldik. Buraya, buradan karşıya, yukarıya, buradan tam karşıya mı?
Zıpla. Zıpla. Aa, testere! Testere.
Testereden kaçacağız. Testereden kaçacağız hemen. Hoppa. Tamam. Buradaki bayrağı da aldık. Şu karenin üstüne, ah, karenin üstüne binemedik.
Boing.
Bir daha. Şimdi bunun da üstüne binelim. Boing. Tamam. Bir başarının kilidi açılmış.
Ah bu.
bire karşı yüz diyor. O ne acaba?
Ne açılmış?
Hop. Burayı da geçtik.
Başarılı ödülü.
Bir tane başarı ödülü açılmış. Başka bir şey başarmışız da neyi başarmışız ben de anlayamadım. Tamam.
Top, başka top başarmışız.
Hoppa. Bunu e, başka top almışız.
Başka top başarmışız. Üzümlü paralı top.
Evet.
Üzümlü top.
Bu ne? Basıyoruz böyle, ne oluyor? Bizi fırlatıyor mu? Ne oluyor basınca? Bastık.
Kapı açılıyor.
Neresi açılıyor? Bunun üstünden karşıya mı zıplayacağız?
Evet.
Şuradan mı? Şöyle mi?
Ne?
Heh. Böyle, tamam. Şuna da tamamdır. Her şey.
Eyvah! Kapının üstüne zıpladık.
Eyvah. O kapıyı kapıyı he yukarıda kapıyı açmış. Yukarıda bir demir kapı varmış.
Demir kapımı.
Hop. Aa, yapma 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 yapma. Bir daha deneyelim.
Nasıl bir oyunmuş? Nasıl bir kuduruk bulmuş?
Hop. Nasıl bir kuduruk red olmuş ya. Karşıya bir türlü geçemedik. Heh, geçtik. Hoppa. Boing, tam kafasına.
Ah ne başarı ödülü açıldı.
Tam isabet. Evet. Havalan diyor. Havalan. X P kazanmışım. Bu tatlıyı
Bak nasıl korktu, gördün mü? Bak şaşırdı, gördün mü? Korktuğunda şaşırdı.
şaşırdı mı?
Aa, kaç! Kaç! Geliyor, geliyor.
Oh bak bak.
Kaç.
Tatlıyı parçaladı. Ben onu tahmin ettim biliyor musun? Kütüğü parçalayacağını. O yüzden şey yaptım. Aa.
<laughs> Neresi gelecek diyorum.
Neredeyse gelecekti. Boink.
Doink, doink kafasına doink diye vuruyoruz oğlum. Bir tane zıplayalım. Şöyle. O çıkarken hemen hoppa, tamamdır. Şunu üstüne zıplayacağız. Hoppa. Hoppa.
Ah, Yüce!
Ninja. Ninja'nın kafasına vuralım.
Ah, fuya yaptı.
Hoppa. Aa, bir tane mi şeyimiz kalmış?
Fuya yapmış.
Neyse.
Fuya yaptı.
Doink. Doink. Tamamdır.
Fuya yaptı.
Şuraya nasıl çıkacağız geri şimdi?
Fuya yaptı.
Ee, çıkamıyoruz oraya.
Fuya yaptı. Gördün mü? Fuya yaptı.
Yıldız orada kaldı oğlum. Bak. O yıldızı alamadık. Buraya nasıl çıkacak? Çıkmıyor. Allah Allah.
Karalar var.
Ha, burada çıkış varmış. Tamam. Şuradan zıplayacağız. Hoppa. Hop.
Mami, mami.
Hop. Bik. Bunu vurduk.
O canım.
Hop.
Ben, ben, ben.
Hop. Seni gidi küçük karı. Aa, neredeyiz biz? Kendimi göremedim ki. Nasıl vuracağız onu? Karıyı gösterseydiniz bari. Hop. Şu gitsin de öyle zıplayalım. Allah Allah. Bu sefer almayı unutma.
Bak böyle buraya zıpla.
Bu sefer tamam.
Kafasına zıpladın mı?
Zıpladım.
Kafası, kafasına, kafasına oturdun mu sen?
Düğmeye de bastım. Kafasına küt diye kafasına oturdum. Bak burayı geçtik. Burayı geçtik.
Kütleye kafasına mı oturdun?
<laughs> Hop, yıldızı aldık. Karşıya zıplayacağız şimdi.
Buradan buraya.
Tamam. Şimdi öbür tarafa.
Buradan buraya.
Hoppa. Aa, şunun kafasına düşürelim.
Kar.
<laughs> Aa, kafasına çok fena düşürdüm oğlum onun.
Nasıl düşürdü? Aa, geliyor.
Vay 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 vay. Vay, ezme bizi sakın ha. Gel buradan ittirelim onu. Hızlı bir şekilde ittirelim oğlum. Hızlı bir şekilde.
Ezmedin, ezmedi.
Hop, çıkardık. Tamamdır.
Bomba!
Hoppa. Bir daha bir daha.
Oy.
Allah.
Oy.
Tamam.
Bir daha çok korktum baba.
Tamam.
Nasıl fıya ya?
Tamamdır. Bunu buraya ittirdik.
Nasıl fıya yaptı?
Evet, nasıl fuya yaptı? Tamam. Şimdi şunun üstüne, şunun üstüne çıkalım. Niye çıkamıyoruz?
Bıyam, bıyam, bıyam.
Heh, şuraya. Tamam. Bu düğmeye basalım, ne oluyor? Bu düğmeye basınca açıldı. Hoppa. Tamamdır. Şunun tepesine bindik mi?
Geliyor.
Bu da tamam.
Kafasına küt oturduk mu?
Şimdi geçelim. Şimdi buraya, buraya mı gideceğiz?
Kafasına küt diye vurduk mu?
Şuradan. Vurduk oğlum kafasına küt diye.
Ay İca!
Şu yıldızı alalım.
İca ne yapıyorsun sen de?
Hop. Aa, ninja bizi havada kaladı. Dur bakalım, dur. Sen, ah. Allah be.
Ay, ay yaptı.
Evet. Fuya yaptı. Şimdi ben onun tepesine binmez miyim? Aa, o bizim o, o bizim tepemize bindi.
Bize kılıç attı.
Gel buraya. Gel buraya yaramaz ninja. Hop. Hoppa.
Ya.
Hoppa, tamamdır.
Yaptı.
Mahvettik onu.
Şimdi sen görürsün dedi.
Şimdi şuradaki yıldızı almamız lazım.
Şimdi sen görürsün dedi.
Hop. Aa, yıldızı alamadım. Ha, şurada düğme zaten.
Küçük depocu.
Şu düğmeye basmamışım. Şu düğmeye basmamışım zaten.
Tik tik.
Şuraya bir daha zıplayalım oğlum.
Buradan zıpla.
Evet, buradan bir daha zıplayalım. Şuradan şöyle.
Şuradan buradan.
Hoppa.
Buradan. Şuradan. Yıldız al baba. Burada.
Hop.
Kocamanmış yıldız.
Yıldızı alamadık da bir daha deneyelim. Bir daha alalım yıldızı. Tamam, yıldız, yıldızımızı da aldık. Yıldızımızı aldıktan sonra karşıya tekrardan zıplıyoruz. Şimdi şöyle hop bidik geldik. Hop. Doing. Bunu da aldık.
Eve gidemiyoruz.
Niye? Aa! Ne oluyor ya?
Hepsi kapanıyor, açılıyor.
Allah Allah.
<laughs>
Hop, kafasına vurduk onun. Şuradan zıplayabilir miyiz oğlum? Aa, zıplayamıyoruz. Şu yıldızlar ne olacak? Kaldı. Yıldızlar kaldı. Hop karşıya. Boing, tam kafasına. Tam kafasına. Dur dur dur. Hop. Bunu da kafasına. Boing. İşte burayı da geçtik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuza like atalım. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.